623. sayfada ilk probleme bakıyoruz. Problem kolay bir problem. Bir numarayla verilmiş. Bir elektron başlangıçtaki hızı 5 çarpı 10 üzeri 5 metre bölü saniye. Bu elektronu durdurmak istiyoruz ve durdurduğumuz esnadaki potansiyel farkını merak ediyoruz. Yani 5 çarpı 10 üzeri 5 metre bölü saniye hızla hareket eden bir elektronu durdurmak için ne kadarlık bir potansiyel fark uygulamak gerekir? Bunu hesaplamak istiyoruz. Biz biliyoruz ki mekanik derslerinde de gördüğümüz üzere kinetik enerjisindeki değişim potansiyel enerjisindeki değişime eşit olmalıdır. Korunumlu olduğu için, enerjinin korunumu söz konusu olduğu için. Burada başlangıçta delta kinetik enerjideki değişimi nasıl yazabiliriz? Son durumdaki kinetik enerji eksi ilk durumdaki kinetik enerji eşittir delta U, potansiyel enerjisindeki değişim. Son durumdaki kinetik enerjisi yoktur. Çünkü en genel anlamda kinetik enerji 1 bölü 2 m v kare ve KS, yani son durumdaki kinetik enerji yazdığımız zaman son durumda cisim durmuş vaziyette, yani elektron durgun vaziyette. Bu durumda K son sıfırdır. Çünkü cismin hızı yoktur, elektron hızı yoktur. Bu durumda eksi K I, yani ilk durumdaki kinetik enerjisi 1 bölü 2 m çarpı v kare eşittir delta U potansiyel enerji değişimi. Az önce elde etmiş olduğum denklem delta U potansiyel enerjisindeki değişim eşittir eksi 1 bölü 2 m v kare. Elektron olduğu için eksi 1 bölü 2 9,11 çarpı 10 üzeri eksi 31 elektronun kütlesi çarpı elektronun hızı 5 çarpı 10 üzeri 5 metre bölü saniye olarak verilmiş. 5 çarpı 10 üzeri 5'in karesi. Bu durumda delta U potansiyel enerjisindeki değişim eşittir eksi 113,875 çarpı 10 üzeri eksi 21 Joule olarak hesaplanır. Delta U'yu eksi 113,875 çarpı 10 üzeri eksi 21 Joule olarak hesapladık. Biz biliyoruz ki delta U eşittir Q çarpı delta V'dir. Yani potansiyel enerjisindeki değişim eşittir yük miktarı çarpı potansiyel fark.
Elektron için yine yazacak olursak bu durumda delta U eşittir 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 çarpı delta V eşittir eksi 113,875 çarpı 10 üzeri eksi 21. Bu durumda delta V yani potansiyel farkı eksi 0,71 volt olarak hesaplanmış olur. Bu durumda 5 çarpı 10 üzeri 5 metre bölü saniye hızla hareket eden bir elektronu durdurmak için uygulamamız gereken minimum potansiyel farkımız eksi 0,71 volttur.